Aa, merhabalar. Nasılsınız? Buyurun buyurun. Kapıyı kapatabilir misiniz ya?
İyiyim hocam. Kapıyı kapatayım mı? Bugün hasta koltuğuna geliyorum hocam.
Nasılsın Murat?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Otur canım.
Prodüksiyon desem var.
Otur canım.
Prodüksiyon desem var, her şey var.
Ben... <laughs>
<laughs> Her şey var. Hocam bu fikir sizden çıktı.
Aynen.
Bu zor fikir.
Aynen.
Yattım hasta koltuğuna.
Küçükken film yönetmeni olmak istiyordum. David Lynch favori yönetmenimdi. Allah rahmet eylesin. Tarantino, David Fincher geliyor. Bakalım. Biz de kendi çapımızda bir şeyler çekiyoruz.
Aynen öyle. Hasta koltuğuna yattım hocam. Zor bir yerdeyim. Onun için soruları hızlı hızlı soracağım.
Evet.
Hızlı hızlı cevaplar istiyorum sizden.
Hızlı hızlı.
Evet, hızlı hızlı. Onun için ama abone ol hatırlatması yapalım mı hocam?
Hemen abone hatırlatması yapalım. Arkadaşlar bakın, sizler için bir sürü video çekiyoruz ve kendimizi ne durumlara düşürüyoruz. Ben bir videomda kendi diş etlerimi kestirmiştim. Smile Design sürecime de başlıyorum. Lütfen bizi desteklemek için abone olmayı unutmayın. Mutlaka bu videoyu beğendiyseniz beğeni atın. Yükselsin beğenilerimiz, daha çok kişiye ulaşsın, daha çok kişi bilgilensin ve ne istiyorsanız alta yorum yazabilirsiniz. Ben çoğuna okuyup cevap vermeye çalışıyorum. Hadi bakalım, sor sorularına.
Hemen geliyor hocam. Bugünkü videoda zirkonyum ve emax arasındaki farkları, benzerlikleri konuşacağız. Onun için bir soru bir cevap şeklinde gidiyoruz. Hemen ilk sorumu soruyorum. Zirkonyum mu daha dayanıklı, emax mi hocam?
Zirkonyum daha dayanıklıdır çünkü yüksek kırılma direncine sahiptir.
Hangi malzeme daha doğal bir görünüm sağlar?
Emax daha doğal bir görünüm sağlar. Bunun sebebi de yüksek ışık geçirgenliğidir.
Hangi malzemenin kırılma direnci daha yüksektir?
Bunu zaten söyledim. Zirkonyumun kesinlikle, özellikle monolitik zirkonyumların çok daha yüksektir.
Hangi kaplama daha uzun ömürlüdür?
Her iki kaplamanın da ömrü birbirine benzerdir aslında doğru yapıldığında, ama daha yüksek dirence sahip olan zirkonyum bir tık daha önde olabilir.
Hangi kaplama daha ışık geçirgen ve dişe en yakın görüntüyü verir?
Emax'ler kesinlikle ışık geçirgenliği açısından doğal dişe en yakın materyaldir, sınıfının en iyisidir.
Estetik kaygım çok yüksek, hangisini tercih edeceğim?
Emax tercih edeceksin.
Zirkonyum ve emax en çok hangi dişlerde kullanılır?
Emax'ler ön dişlerde kullanılır, zirkonyumlar ise hem ön dişlerde hem arka dişlerde kullanılabilir.
Büyük restorasyonlarda hocam, köprü gibi hangi malzeme daha uygun?
Zirkonyumlar köprülerde daha endikedir, daha uygundur. Emax'ler maksimum ikili köprülerde tercih edilebilir. Onun dışında üçlü köprüler yapılacaksa mutlaka zirkonyum tercih edilmelidir.
Hangi kaplama çiğneme sırasında daha konfor sağlar?
Çiğnemek sırasındaki konforu aslında bir ayırt edemeyiz. O yüzden birbirine çok benzerdir.
Zirkonyum ve emax arasındaki hassasiyet farkı nedir? Var mıdır?
Doğru yapıldığı takdirde ikisinde de hassasiyet biraz olur ama bir süre sonra kesinlikle geçer.
Hangi kaplama işlemi daha uzun sürer?
İkisinin de süreci aynıdır. 3 ila 5 gün içerisinde biter.
Hangisinin kullanım süresi daha uzundur?
Zirkonyum dediğim gibi kırılma dirençleri bir tık daha yüksek olduğu için daha uzun kullanılma ihtimali vardır. Ama ikisinin de en az 15-20 yıl kadar sizlere hizmet etmesi gerekiyor.
Siz bir doktor olarak hangisini tercih edersiniz?
Ben ön dişler için her zaman emax tercih ederim. Ama arka dişler ya da implant üstü gibi protezlerde mutlaka zirkonyum, monolitik zirkonyum kullanılması önemlidir.
Teşekkürler o zaman hocam.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Sen şimdi hangisini tercih ettin?
Ben Emax'ciyim hocam.
Hadi sana emax yapalım.